Herkese merhaba. Bu videomda Başak Burcu'ndaki yeni ayın etkilerinden bahsedeceğim. yedi Eylül Salı günü saat sıfır üç elli ikide on dört derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve yirmi bir Eylül'e kadar yaklaşık on beş günlük süreçte bu yeni ayın etkilerini hissediyor olacağız. Yeni ay yeni başlangıçlar demek. Başak Burcu'nun ifade ettiği konularla ilgili yeni başlangıçlar, yeni girişimler yapmak bu süreçte mümkün olacaktır. Yeni ay derecesi Uranüs'le exact dediğimiz tam derecesi derecesine bir olumlu açı yapıyor. Yeni ay on dört derece Başak Burcu'nda, Uranüs şu anda on dört derece Boğa Burcu'nda ilerlemekte. Dolayısıyla Uranüs'ün o beklenmedik sürprizlerle dolu şaşırtıcı etkisi de bu on beş günlük süreçte bizi olumlu etkileyecektir. Şimdi Başak Burcu'nun temasını biraz detaylandırarak başlayalım. Doğada Başak zamanı ne oluyor? Yazın bitişi ve artık günümüz koşullarını düşünecek olursak işte herkesin tatillerden eve dönüşü, şehre dönüşü, okulların açılması, herkesin belki biraz e, hafiflettiği ya da e, ertelediği işlerine geri dönmesi, e, işlerimize daha fazla zaman ayırmak, bir kış için hazırlıklar yapmak, planlamalar, organizasyonlar yapmak gibi bir etki oluyor Başak Burcu temasıyla birlikte. Ve bu yeni ay e, bu konularda faaliyetlerimizi, girişimlerimizi hızlandıracaktır. Neler yapabiliriz bu on beş günlük süreçte? Elbette Başak Burcu deyince akla ilk gelen şey düzen, titizlik ve temizlik konuları. Kendinizi sürekli dolaplarınızı düzenliyorken, eşya ayıklıyorken bulursanız hiç şaşırmayın. Bunlar bu yeni ayın etkilerinden bir tanesi. Gerçekten de evimizde, iş yerimizde düzenlemeler yapmak için bu on beş günlük süreci değerlendirebiliriz. Dip köşe temizlikler, Başak Burcu kimsenin uğraşmak istemediği detaylarla, ayrıntılarla bile ilgilenecek bir enerjiye sahiptir. Biz de bu Başak Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle böyle normalde çok zaman ayırmadığımız, hani ekstra zaman gerektiren, ekstra detay gerektiren işlerle uğraşabiliriz. Evde, iş yerinde düzenlemeler yapabiliriz. Kendi çalışma hayatlarımıza dönecek olursak, şimdi bu yeni ayla birlikte bir planlama ve düzenleme sürecine girebiliriz. Yani ajandalar oluşturmak, kendimize bir program çıkartmak, bir hareket planı oluşturmak, randevular oluşturmak, kendimize işte o ilgili kişilerle görüşmeler organize etmek gibi önce bir takım planlamalar yapıp sonra bunları gerçekleştirmek için çalışmaya başlayabiliriz.
Başak Burcu denince akla gelen konulardan bir tanesi de sağlık, e, sağlıklı beslenme. E, sağlıklı beslenme deyince ben hani kilo vermek, diyet yapmak e, kelimelerini kullanmayı çok tercih etmiyorum. E, hele ki Başak Burcu'nun sağlıklı beslenme konusunun içerisinde e, görünümle ilgili bir şey yoktur. O tamamen sağlıklı bir bedene sahip olmak niyetiyle sağlıklı beslenmeyi tercih eder. Dolayısıyla beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmek, daha daha sağlıklı beslenmeye geçmek yönünde de bu on beş günlük süreç bizi çok destekliyor olacak. Ee, yine sağlıkla ilgili kontrollerinizi yaptırmak, e, check-up yaptırmak ya da e, doktor görüşmelerinizi ayarlamak, organize etmek açısından da bu on beş günlük süreç çok destekleyici. E, sağlık anlamında tabii hani genelde bu Covid sürecini düşündüğümüzde de on beş günlük süreçte böyle olumlu, güzel gelişmeler olabilir. Hele ki işin içinde Uranüs'te olduğu için yeni bir takım bilimsel gelişmeler, hepimizi belki de daha mutlu edecek sürpriz ilerlemeler de yaşanabilir. İnşallah da öyle olsun. Bu saydığım konularla ilgili, yani bu ve buna benzer. Şimdi Başak deyince ne var? Düzenlemek var, çalışmak var, üretmek var, organize etmek var. Bunlarla ilgili konularda hepimiz daha aktif olacağız. Yeni şeyler başlatabiliriz. İşte öğrenciler tam da denk geldi okulların açılışı, okullarına dönecekler. Mesela anne babalar, ebeveynler de şimdi çocuklar çok uzun bir süredir evdeydi. Şimdi daha geniş bir vakit kalacak. Belki işlerine daha fazla zaman ayırabilecekler ya da daha verimli bir şekilde çalışabilecekler. Bunların olmasını bekleyebiliriz. Fakat Uranüsyen etkilerle. Bu ne demek? Uranüs'ün olduğu yerde bir kere beklenmedik etkiler ve sürpriz gelişmeler vardır. Yani özellikle de haritası destekleyen kişiler için yani on dört derece toprak elementinde, on dört derece civarında toprak elementinde, yani Boğa, Başak, Oğlak burçlarında kişisel gezegenleriniz varsa böyle hiç beklemediğiniz gelişmeler de olabilir. Bu yeni ay e, haritanın para evine denk düşüyor. Uranüs de haritanın iş ve kariyer alanına denk düşüyor. Aslında para ve iş konularının vurgulandığı bir on beş günlük süreç. Haritanızda bunu destekliyorsa mesela güzel teklifler alabilirsiniz. Hiç aklınızda olmayan bir işe başlayabilirsiniz. Ee, yani mesela ki aklımızda planlar, projeler vardır ya da e, normal şartlarda yaptığımız işler vardır ama Uranüs'ün olduğu yerde böyle daha sürprizli, daha beklenmedik gelişmeler olabilir.
Ve Uranüs yaratıcılıkla çok alakalı. Daha önce hiç düşünmediğimiz, aklımıza gelmeyen fikirler ve projeler üretebiliriz. Ee, mesela sağlıklı beslenme ile ilgili daha önce hiç denemediğimiz bir yöntemi deneyebiliriz. Hani belki duymadık ya da duyduk ama hayatımıza katmayı seçmemiştik öncesinde. Şimdi böyle bir yeni teknikle sağlıklı beslenmeye geçiş yapmaya niyet edebiliriz. Böyle etkileri olabilir. Uranüs teknolojiyle, bilim teknikle çok alakalı olduğu için bu on beş günlük süreçte yaptığımız her işe aslında teknolojiyi dahil etmek de çok yararlı olacaktır. Bize fayda sağlayacaktır. Ee, teknolojinin desteğini de yanımıza almak faydalı olacaktır. Peki e, nelere dikkat edelim? Şimdi Başak e, etkisiyle biraz endişeli olabiliriz. Yaptığımız her işte oldu mu olmadı mı, yetişti mi, beğenilecek mi, takdir edilecek mi? E, her işimizi bu endişeyle e, yapabiliriz. Bundan kaçınmak gerekiyor. E, yani önce o işi tamamlamak, mükemmel olma kısmını sonraya bırakıp önce tamamlamaya odaklanmalıyız bu süreçte. İkincisi, e, çok fazla detaylara takılmamak, aşırı titizlenmemek. Yine konu mükemmelliyetçiliğe geliyor. Biz önce tamamlayalım, elimizden gelenin en iyisini yapalım. Sonra o detaylarla ilgili gerekli düzeltmeleri sonrasında yapabiliriz. Bir de Başak Burcu'nun olduğu yerde her şeyi kontrol etmeye çalışmak vardır. E, fakat bu Uranüs etkili bir yeni ay. Yani istesek de şartları kontrol edemeyebiliriz. O yüzden akışa güvenelim. Yani belki olan bir gelişme bizi e, ilk etapta rahatsız edebilir. Yani e, bu planımızın, programımızın dışında gelişen bir şey olabilir ama arkasında onun bize büyük bir hediyesi olabilir. O yüzden bunu da alıp kabul edelim. Biraz akışta kalmaya özen gösterelim. Bu kontrolcü tarafımızı da törpüleyelim derim bu on beş günlük süreçte. Ee, yeni ay haritasına baktığımda yükselende Aslan Burcu var ve şans noktası da yükselenin tam üzerinde. Bu çok güzel çünkü Başak Burcu genelde ikinci planda kalmayı tercih eder. Yönetmekten çok hoşlanmaz. Yani birisi ona görev versin, o da o görevi en iyi şekilde yapsın. Fakat e, yükselen de aslan olması biraz daha kendimizi ön plana çıkarabileceğimizi, kendimiz için hareket edebileceğimizi ve e, yönetme becerimizi de ortaya koyabileceğimizi gösteriyor. Şans noktasında orada olması bize şanslı etkiler veriyor. İletişim açısından baktığımda e, Merkür ay düğümleriyle ve Satürn'le olumlu açılar yapmıştı. Ondan ayrılarak e, Kiron'la karşıtlığa gidiyor. Bu ne demek? İletişimde on beş günlük süreçte biraz kelimelerimizi dikkatle, özenle seçelim ki karşımızdaki kişileri e, yaralayacak sözler sarf etmeyelim demek.
Biraz yaralayıcı konuşmalar söz konusu olabilir iletişimde. İlişkiler konusuna gelince bu yine haritadaki en güzel açılardan bir tanesi. Venüs genel ilişki göstergesi olarak Jüpiter'den hemen ayrılıyor. Yani haritada Venüs-Jüpiter olumlu açısı var hava elementinde. Her ikisi de en iyicil gezegenler. Ve bu haritada hem şans noktasının yükselende olması hem Venüs'ün Jüpiter'le olumlu açıda olması aslında on beş günlük sürecin çok rahat akan bir süreç olacağını da gösteriyor. Özellikle de çalışan, üreten ve emek veren kişiler için onları fırsatlara daha açık hale getirecek demektir. E, fakat sonrasında Venüs-Plüton karesi var e, bu haritada. Venüs-Plüton karesinde ilişkiler açısından şunu söyleyebilirim. Karşımızdaki kişiyi çok baskı altına almamaya, onu manipüle etmemeye, kontrol etmemeye özen göstermeliyiz. Yani çok baskıcı tavırlar, kıskançlıklar, manipülatif hareketler karşımızdaki kişiyi boğabilir. Bu da ilişkilerde problemlere sebebiyet verebilir. Haritada Venüs'ün bir çok güzel bir de zorlayan bir açısı var. Ben her zaman diyorum, seçim gücü bizde. Yani biz hangisini seçeceğiz? Sonuçta e, davranışlarımızın kontrolü bizde, irademiz var. E, bunları da dinliyoruz, öğreniyoruz, biliyoruz, farkına varıyoruz artık bu etkilerin olduğunu. O zaman e, neler yapmamız, neler yapmamamız, yapmamamız gerektiğinin bilinciyle hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Ve Mars, e, şimdi yeni ay on dört derece Başak Burcu'nda, Mars yirmi dört derece Başak Burcu'nda. Burada çok yakın bir kavuşum yok. Arada on derecelik bir on derece orb var. Fakat yine de yeni ay derecesine çok yakın Mars. Bu güzel bir şey. Mars Başak'ta zaten planlamak ve o planladığımız şeyler için harekete geçmek demektir. Çok organize bir şekilde harekete geçmek söz konusudur burada. Yeni aya bu kadar yakın olması da aslında fiziksel enerjimizin çok yüksek olacağını, efor sarf ederken zorlanmayacağımızı, yani işlerin üstesinden kolaylıkla gelebileceğimizi gösteriyor. E, Ayrıca Mars-Plüton arasında da yine derecesi derecesine olumlu bir açı söz konusu. E, Mars-Plüton açıları çok güçlü açılardır. Çünkü ikisi de güçlü gezegenler, savaşkan gezegenler ikisi de, öyle diyebilirim. E, Bu olumlu açıda dayanıklılığımız çok yüksek olacak. Yani rekabet gücümüz, mücadele gücümüz, fiziksel dayanıklılığımız, hani yorulmadan çalışmak vardır ya, bu etki on beş gün süresince yeni ay haritasında olduğu için geçerli. Burada sadece gölge yönü şu, buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Ee, fazla hırsa kapılmak, başarı için çok hırsla hareket etmek, yıkıp geçmek. Çünkü Plüton'un yıkıcı bir etkisi de var. Yani e, başarı için her yol mübahtır anlayışından uzak durmak gerekiyor. Bu da bu açının e, gölge tarafı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama e, hani bunun farkındalığıyla hareket ettiğimizde Mars-Plüton açıları gerçekten bize e, çok güç ve dayanıklılık veren, işlerimizin üstesinden kolaylıkla gelmemize yardımcı olacak bir açı. Hmm, bakalım başka. Ha, bir de şu vardı haritada. Haritada su çok eksik. E, su olmayan harita ne demek? Duygulara çok fazla yer yok, empati yok, sezgiler yok demek. E, bunun da farkındalığıyla hareket edelim. Yani çok fazla iş odaklı olacağız, çok fazla proje odaklı olacağız belki. E, fakat e, duyarlı olmaya, o duygularımızın da farkında olmaya özen gösterelim. Haritanın suyu eksik. E, bitirmeden son kez kontrol ediyorum notlarımda bir şey var mıydı diye. Galiba hepsinden bahsettim. Ee, Uranüs'ün güzel sürprizleri bizimle olsun. Hayatın güzelliklerine, mucizelerine kendimizi açalım. Ee, beklenmeyenin içindeki o güzellikleri fark edelim. Harika bir yeni ay süreci olsun hepimiz için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sevgiler.